Evet, merhaba arkadaşlar. Ben Didem. Doğan'ın arkadaşıyım. Biraz hastayım. Sesim biraz kısık, özür dilerim. Şimdi Doğan'ın fanları geldi. Doğa e, buraya arkadaşlarının toplanacağını biliyor. Birazdan Doğa gelecek ve Doğa'ya sürpriz yapacağız. Evet arkadaşlar, Doğa'ya sürpriz yapacağız. Sessiz ol. Evet arkadaşlar. Doğa birazdan gelecek. Biz de ona sürpriz yapacağız. Bakalım. Biz Doğa bekliyoruz. Neyse ben Doğa'yı alıp geleyim. Kanka hadi gel. Kanka hadi gel gel. Ya ne oldu ya? Hadi. Tam bir arkadaş için bu kadar ittirme kızım. Gel. O zaman sen bir arkadaş için saçını boyatıyorsun. Ben bir şey diyor muyum? Şş, tamam hadi ilerle ya. Geç. Sürpriz! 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 Doğa Family. Kanka bana içeriden tabure getirsin. Her zaman da ben şey yapıyorum ya. Geçsene. Sesim kısık benim. Kanka hadi git getir ya. Ben de bir kayalım şöyle, sen geç ortamıza. Tamam. Çok özlemişim. Uzun zamandır görmüyorum. Bir seni abla. Ben aşağı mı gideyim yoksa siz burada queenlerinle, ay şeylerinle mi oturun? Yok yok gel Didem gel, ben sana sarılacağım. Tamam sen bana sarıl. Şey nerede ya müzikçi? Yani müzik şeyi. Dur ben onu çağırıp geleyim. Evet arkadaşlar, ben burada gezinirken şunun arkasında kameramı buldum. Ay, kameram, canım kameram benim, canım kameram. Şöyle gelin queen'le ay şeyleri, Doğa Family'yi arkama geçin. Selfie çekinelim. Arkana mı önüne mi? Arkama geçin arkama.
Çıkıt. Ya abla seni çok seviyorum. Ben de, ben de, ben de. <coughs> Boğuluyorum. Tamam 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 oturalım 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 aynen oturalım. Birazdan şu D, D J şey gelecek. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar ben işimi hallettim. Kanka geliyoruz, hazır mısın? Hazır. Hazırım kanka. Piu. Geldik kanka. Kanka. Kanka D J müzik şeyi için geldik kanka mı denir Allah aşkına. Aynen Didem sen de ne değişiksin ha. Tamam kanka az benim mutfakta işim var, geliyorum hemen. Ok. Selam. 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 Rita? Doğa? Rita? Rita? Siz de hoş geldiniz de ben Rita ile ilgileneceğim. Biz ne yapalım? Gel, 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 gel oturun şu şöyle, şu şöyle, şu şöyle. Bu, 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 buyurun. Biz, biz, biz içeride sandalye getirelim. Evet canım, sizinle de pek konuşamadık. Nasılsınız, iyi misiniz? İyiyim valla. İyi, ne güzel ne güzel. O zaman D J müzik, hazır mısın? Hazırım efendim. Ay, tamam sakin ol ya. Başlıyor parti.
Kankam çok beğendim. Canım kankam benim. Bunu da koleksiyonuma ekleyeceğim. Queen'leri varmış arkadaşlar. Ben buldum dedim de Queen'leri varmış. Canım Queen'leri. Queen'ler ya, ben iki saattir Queen'lerle uğraşıyorum. Canım doğa familyam almış. Ben bunlara bir isim koyayım. Family, family, direkt family, ailem, canım ailem. Canım kankam. Canım ablam. Bir de sarılalım mı? Olur valla. Ben de geleceğim. Biz erkek kaldık. Gel kanka gel. Boğuyor şurada beni. Şunu çıkartayım ben artık. Takayım hadi. Yes! Hadi oturalım bari. Şöyle oturayım. Kızlar biz de oturalım. İçeriden sandalye getirelim. Aa, çok heyecanlandım. Ama. Peki bak.
Geliyoruz abla, geliyoruz, geliyoruz. Evet arkadaşlar, biz de J M Z'de şeyin yerinde çiçek. Kanka benim kameram nerede? Kanka elinde ya. Ay görmemişim. Çok güzel kankam, canım kankam. O zaman ben şöyle diyorum videonun sonu. Buraya gelen herkese çok teşekkür ederim. Bugün beş abone olacağım. Ya oldum. Ay pardon, dört abone oldum. Bunun yanına bin ekleyeceğim bir dahaki sene. dört bin olacağım. <laughs> İnşallah. Siz gördünüz. Hadi. Neyse. Bu Doğa Familya'ya da çok teşekkür ederim. Canım kankam Didem'e de çok teşekkür ederim. Bir ara Queen'ler dedim. Ee, eski hesabımda hep Queen'ler dediğim için alışmışım. Ben neyse açıklama yapmayayım. Eski hesabımda Queen'ler diyordum. Ben Toca Life Queen değil. Şöyle arkama gelsin benimkiler de. Kankam bizim de fotoğrafımızı çeksin. Şöyle geçelim içeri. Ay, biz de geliyoruz. Gelin gelin tabii. Benim günüm ya. Sizinle buluştum ya. Biz de gelelim şöyle. Sen benim yanıma gel. O zaman çekiyorum. Ben de şöyle geçeyim. Çektim. O zaman buraya gelen herkese çok teşekkür ettim. Zaten az önce de ettim. Görüşürüz. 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 Yes. Kesin lazım. Hadi görüşürüz.